Bu ne ya? Olan su bizim apartmanda. Ferhat dikkat etsin ama bak.
Kızım üst taraf niye açılmıyor kapının ya?
E kapalı, anahtar bile açmadı, düşün yani. Kapılar değişecek komple. Yaprakları bile getirmiş.
Sıcak olsun, onlar bir şey değil de.
Öyle canım.
Zarardan üst kata çıkmasın şey. Oraya da mı doldu kız?
Oradan da geliyor tabii. Bahçelerden hep geliyor. Latif abilerin orası.
Suriyeli'nin dükkanına işi iyi ki de yüksek de gelmedi.
Bilmiyorum, oraya da gelebilir yani şu anda. Kapı tırı şey olmuyor. Anahtarı vereyim mi? Ya.
Kız Ayşen.
Bizim şalteri de indirseydiniz.
Kapı kilitli kapı.
Bahçe duvarı diye bir şey yok artık. Ev yıkılmazsa iyidir yani. Yarı bele kadar su. Bahçe duvarı yıkıldı. Arka kapı kırıldı.